Maalesef ki dün, ee, maalesef dedim ama dün Kocaeli'nin, Türkiye'nin en borçlu belediyesi, Kocaeli'nin de en espri yapan belediye başkanı dün tekrar e, meclisi yönetti. Kesin hesap görüşüldü. Maalesef ki danışma kurullarında, yani bir hafta iki haftadır bir danışma kurulları yapıyorlar. Yaptıkları danışma kurullarında ağızlarında hep biz ve üç tane belediye başkanı ve e, biz Cumhuriyet Halk Partisi ağızlarında, genel başkanım ağızlarında Tahir Bey'in şöyle ifadeleri var. Sadece konuşurlar, biz çalışırız, onlar konuşurlar, metroya bindireceğiz, yaparsak biz yaparız, pireyi deve yapıyorlar, bizde rant yok, taş üstüne taş koymadılar diyorlar. E arkadaşlar, taş üstüne taş koymadılar diyen belediye başkanı maalesef ki hadi ilk dönemi pandemiydi, pandemiyle geçiştirdi. İkinci dönemi şu ana kadar taş üstüne taş koymadı. Halen daha bu şehir geçmiş dönem belediye başkanlarımızın yaptığı hizmetlerden faydalanıyor. Sefa Başkanımızın buradan selam söylüyorum. Hikmet Başkanımızın ona da selamlarımı iletiyorum. Yuvacık Barajı ve borca bit, borcu bitti. Belki de Türkiye'nin en önemli, başkanım doğru mu, şirketi. E, İzaydaş, İzgaz biliyorsunuz sattılar. Yok parasına sattılar. Sefa Sirmen'in eseridir.